XLGames tarafından geliştirilen ArcheAge, Sandbox bir MMORPG olarak karşımıza 2014 yılında çıkmıştı. 11 skill ağacından oluşan 220 farklı sınıf kombinasyonu, Open World PvP, Housing, ticaret ve okyanus içerikleriyle farklı farklı oyuncu profillerini bir araya getirmeyi başarmıştı. ArcheAge benim için gerçekten hayalimdeki MMORPG'ydi ki şu anda Ashes of Creation'a bu kadar ilgi duymamın sebebi iki oyunun birbirine olan benzerliği. Ama sonra ne oldu? Koreli geliştiriciler global topluluğu anlamak yerine oyunu oyuncular için iş haline dönüştürdü. İçerikler kısıtlandı, pay to win tavan yaptı ve sonunda 27 Haziran'da tüm sunucular kapatıldı. Ardından da ArcheAge War adında bir mobil oyunla yollarına devam ettiler. Hem konsol hem PC için Unreal Engine 5'te geliştirilen ArcheAge 2, yeni ismiyle ArcheAge Chronicles ise ilk olarak 2020'de duyuruldu. 2022'de Kore tarafı için bir video yayınlandı. 2024'te ise global için aktif paylaşım yapmaya başladılar. Hedeflenen çıkış tarihi ilk başta 2025'ti. Ancak 2026'ya ertelediler. Zaten Chrono Odyssey'den sonra çıkış yapmak istediklerini söylemişlerdi. Bu durumda da 2026'da karşımıza gelmesi muhtemel gibi gözüküyor. Peki ArcheAge Chronicles bize neler vaat ediyor? Eski ArcheAge oyuncularını tatmin edebilecek mi? Gelin birlikte bakalım. Oyun orijinal ArcheAge ile aynı evrende geçecek ama alternatif bir paralel dünyada yer alacak. Housing, deniz savaşları ve çeşitli araçlar geri dönecek fakat doğrudan kopyalanmak yerine yeniden tasarlanmış bir şekilde Chronicles'ta yer alacak. Örneğin Housing artık open world değil, sadece şehir içlerinde olacak. Yani instance sistemle gelecek. Sokaktan geçen biri evimizi göremeyecek. Büyük kıtasal PvP savaşları da olmayacak. Bunun yerine PvE ağırlıklı, hikaye odaklı bir yapı tercih edilecek. PvP yine olacak ama eski ArcheAge'deki gibi oyunun bel kemiği olmayacakmış. Targeting sistemi de yerini Action Combat'a bırakıyor. Bu haliyle oyun klasik ArcheAge ruhunu yansıtmak yerine daha çok bir online action RPG havasında. Hatta bir dönem oyunu single player gibi geliştirip sonra mı MMO'ya çevirmeye karar verdiler, artık bilemiyoruz. Geçtiğimiz aylarda ise XLGames'in CEO'su şirketten ayrılmaya karar verdi. Song Jae, Lineage gibi oyunlarda da önemli bir noktaya sahipti. Kimisi bunu oyun için iyi görürken kimisi ise kötü olarak görüyor. Bakalım Chronicles'ın geliştirme sürecinin nasıl bir etkisi olacak. Hikaye kısmına ilgi duyan oyuncular için oyun ArcheAge 1'in 50 yıl sonrasını konu alıyor. ArcheAge 1'de oyun alanımız olan Auroria'nın felakete gitmesini önlemeye çalışırken Chronicles'ta ise Auroria'nın içerisinde yaşanan hikayelere önem verilmiş. Chronicles ismini de bu yüzden seçtiklerini söylüyorlar. Aynı dönemde geçen fakat farklı bakış açılarından anlatılan yeni hikayeler oyunculara sunulacakmış.
Combat sistemini tasarlarken hedefleri tek oyunculu aksiyon oyunlarında bulunan uçmalı kaçmalı dizaynı MMO'lara taşımakmış. Yani Black Desert tarzı bir action combat sistemi yer alacak gibi duruyor. Raidler için 20 kişi sınırı planlanmış. Birçok PvE içeriğinin hem solo hem grupla yapılabilmesine de izin verilecekmiş. World Boss'lar, World Event'ler ve ArcheAge 1'de bulunan Crimson Rift Raid'leri de Chronicles'ta yer alacak. Sınıfları net olarak bilmesek de paylaştıkları trailerlarda Berserker, Ranger, Warrior gibi klasik MMO sınıfları olacak gibi gözüküyor. Bunu sınıf bazlı mı yaparlar yoksa kullandığın silaha göre skill set mi gelir bilemiyorum. Ancak ArcheAge'de bulunan skill ağacı kombinasyonu bu oyunda yer almayacak gibi. PvP kısmında tam olarak Open World PvP olacak mı bilmiyoruz. Ticaret yaparken PvP'ye izin verilecekmiş. Arena PvP ve ArcheAge'de yer alan suç sistemi de olacakmış. Ancak factionlar arası PvP olmayacak. ArcheAge'de birisinin ektiği ağacı kestiğimizde, birini öldürdüğümüzde yerde iz bırakıyorduk. Başka oyuncular bunu raporladığında mahkemeye çıkıyorduk. Mahkemedeki jüriler de oyunculardan oluşuyordu. Jürilerin verdiği oylara göre hapse giriyor veya affediliyorduk. Buradaki sistem ile oyuncular mimleniyordu. Kimse artık o kadar kötü biliniyordu ki adamı faction'dan sürüp korsan olmaya itiyorduk. Hatta ben bir ara hapse düştüğümde arkadaşlarım hapis adasına gelip portal açıp beni kaçırmayı bile başarmışlardı. Çok eğlenceli bir sistemdi. Oyuncuların sunucularda bir namı oluyordu. Bakalım bunu nasıl entegre edecekler. PvE kısmında ise ana odak hikaye görevlerinde olacak gibi. Zaten birçok kez belirttikleri üzere mmorpg deneyimini tek oyunculu oyunların sunduğu deneyim ile harmanlamak istiyorlar. Öyle ki birçok yerde instance, yani diğer oyuncuları göremeyip sadece bizim veya grubumuzun olabileceği içerikler yer alacakmış. Yani grind'dan daha çok görev odaklı bir oyun olacak gibi duruyor. Zaten trailerlarda da gördüğümüz üzere sinematikler üstüne yoğunlaşılmış. Belli ki oluşturdukları hikayeyi sinematik bir şekilde oyunculara anlatmak istiyorlar. ArcheAge'de önemli bir yere sahip olan gemi savaşları ile alakalı çok bir detay paylaşmadılar. Bunu bu sisteme önem vermedikleri için mi yapıyorlar yoksa hazır mı değil bilemiyorum. Oyunda gemiler olacak. Zaten trailer'da da bunu görüyoruz. Ama ilk oyunda yer alan okyanustaki Kraken Boss, ticaret için gemi rotaları, gemi savaşları olacak mı net değil. Sanki sadece bir ulaşım aracı olacak gibi duruyor. ArcheAge'de farklı farklı gemi tipleri, gemiye top, yelken gibi ekipman craftları yaparak çok daha farklı hale getirip gemimizi özelleştirebiliyor. Yelkene Guild simgemizi bile basabiliyorduk. Ama Chronicles'ta buna çok önem verilmemiş gibi gözüküyor. Life skill için Housing, Trading, Hunting, Gathering ve Farming yer alacak professionlar olarak şu anda belirtilmiş. ArcheAge 1'de Life skill ile uğraşmak para kazanma için önemliydi. Evimizin bahçesine ektiğimiz bitkileri trading pack'lere dönüştürüp farklı bölgelere götürüp satıyorduk.
Public ekim alanları da yer alıyordu. Hatta evimizin bahçesi dolduğunda kimsenin uğramayacağı yerlere dikim yapıp başkası çalmasın diye tam saatine alarm kurup toplamaya bile gidiyorduk. Yani life skill'le normalde işi olmayan oyuncular bile ArcheAge'de bunlarla uğraşıyordu. Keza balıkçılık da iyi para getiriyordu diye hatırlıyorum. Chronicles'ta balıkçılığa yer vermemişler ama deniz content olacaksa balıkçılık da olur diye tahmin ediyorum. Trailer'da ufak bir noktada craft'la alakalı bir teaser var. ArcheAge derinliğini göremesek bile Chronicles'ta da craft kısmı yine önemli olacak gibi duruyor. ArcheAge 1'de mount'lar da önemli bir yere sahipti. Uçan, su altında giden ütopik bineklere sahip olabiliyorduk. İlk mount'umuzu alırken ilk önce bebek haliyle alıp büyütüyorduk. Yetişkin haline geldikten sonra kullanmaya başlayabiliyorduk. Irklara özel mount'ların yanı sıra iki kişilik mount'lar da bulunuyordu. Böylece arkadaşınızı arkanıza atıp birlikte gidebiliyordunuz. Her mount'un kendine özel damage, buff gibi skill'leri de vardı. Yani ArcheAge'de mount'ların bile yeri ayrıydı. Çok basit bir özellik ama ArcheAge'de mount'lara takip komutu da verebiliyor. Yani 50 metre öteye gitseniz bile, 100 metre öteye gitseniz bile mount sizi yine de takip ediyordu. Ben MMO'larda companion mantığını severim. Yanındaki NPC'ye ya da pet'e saldır, koru, takip et gibi komutlarla yönetebilme özelliği benim hoşuma giden bir özellik. Bu özelliği de çok fazla MMO'da bulamadığımız için ArcheAge'den aklımda kalan bir başka özellik olmuş. Chronicles'ta bu derinliğin olacağını zannetmiyorum. Mount olarak şu an sadece bir at gösterdiler. Karakterin mount ile bir etkileşim animasyonu da burada yer alıyor ama mount içeriği ne kadar detaylı olacak henüz herhangi bir fikrimiz yok. Chronicles'ta şu ana kadar gösterilen kılıç, kalkan, arbalet, yay, balyoz, asa, balta ve kargılı balta olmak üzere 8 tane silah türü var. Tasarımlar bayağı iyi duruyor. Şu arbalet bana Throne and Liberty arbaletlerini hatırlatmadı da değil. Hem modelleme hem trailer'da gösterilen animasyonlar oldukça iyi gözüküyor. Eğer BDO tarzı bir action combat yapmayı başarabilirlerse oynaması da kesinlikle keyifli olacaktır. Hançer, mızrak, büyü kitabı gibi klasikleşmiş silahları da yakında görürüz diye tahmin ediyorum. Oyunun genel yapısı itibariyle skill'ler sanki silahlar üzerinden açılacakmış gibi duruyor. Yani New World kafası gibi düşünebilirsiniz. Bütün karakterler tüm silahları kullanabilecek ama aktif kullanılan silahtan skill'ler alınabilecek. Şu anda elimizde olan bilgilere göre Chronicles, orijinal ArcheAge oyuncularının beklentisini karşılayacak gibi durmuyor. Daha çok ArcheAge ismini kullanarak ArcheAge'den farklı bir oyun çıkartılacak gibi gözüküyor. CEO'nun ayrılmasıyla birlikte yön değiştirirler mi bilemiyorum ama belli ki hedeflenen daha çok BDO, Chrono Odyssey ya da Throne and Liberty tarzında Next Gen mainstream bir MMORPG ortaya çıkarmak. Yani bir noktada da bunu anlayabiliyorsun. Zaten MMORPG türü genel türlere baktığımızda popülarite olarak daha niş bir durumda. Durum böyle olunca da geliştiriciler diğer türlerden de oyuncuları çekebilmek adına oyunlarını genel kitleye hitap edebilecek yönde geliştiriyorlar.
Bu da doğal olarak türün orijinal ruhunu kaybetmesine sebebiyet veriyor. Çıktığında elbette bakacağım MMORPG'lerden biri olacak Chronicles. Ama orijinal ArcheAge'de geçirdiğim sürenin ne kadarını burada geçirebilirim emin değilim. İlk başta çıkış tarihi olarak 2025 belirlenmişti. Şu an ise 2026'ya ertelendi. Oyunun buy to play yani tek seferlik satın alım modeliyle çıkması bekleniyor ama bu da kesinleşmiş bir bilgi değil. Oyunla ilgili daha fazla bilgi geldiğinde yine sizleri bilgilendiriyor olurum. Geliştiriciler sessiz duruyor gibi gözükse de Twitter'da oldukça aktifler. Oyun hakkında her hafta yeni tasarımlar, içerikler paylaşıyorlar. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa Twitter hesaplarına bir göz atabilirsiniz. O halde video izlediğiniz için teşekkür ederim. ArcheAge anılarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.